Irak Elektrik Bakanlığı için 13 adet güç transformatörünün 63 MVA 132-33 kV 7 adet, 63 MVA 132-33 11 kV 3 adet, 90 MVA 132-33 kV 3 adet imalatı Astor A.Ş tarafından başarıyla tamamlanmıştır. Irak Elektrik Bakanlığı ve Intertek bağımsız denetçi yetkilileri gözetimi altında testleri başarıyla yapılmıştır. Astor ailesi olarak böyle büyük bir projede yer aldığımız için mutlu ve gururluyuz.